Devam ediyoruz diğer bölüme. Bu da Zyra serisinin ikinci bölümü. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O beni görüyordur büyük ihtimal. Gene buraya inecektir Kha'Zix. Biz burada bayağı bir bekledik. Biz biraz ateş edelim ona. Evet. Kuleyi indirirsek çok güzel olur. Evet, Kha'Zix buraya zıplayacaktır. Herkes buraya geliyor. Zed buraya geldi. Yukarı yardıma gitmem gerekiyor. Bir ulti attım. Hepsi gitti. İşte bu kadar. Çok güzel bir hareket yaptım. Ya artık kim gelsin daha? Yani Sylas mid'de, ben mid'e gitmem gerekiyor. Mid'e hemen gideyim. Yani şu kuleye destek olmam gerekiyor. Destek karakterlerinin yapması gereken hareketlerden bir tanesi kuleyi savunmak. Sylas buraya gelecektir. Sylas'ı biz indirebiliriz. Sylas şu anda bize doğru geliyor. Şurada çimende büyük ihtimal. İlk bana da dalabilir. Evet, buradan kaybolmuş. Sylas şimdi bana doğru gelecek. Evet. Oo, Jinx de bana buradan ulti atıyor. Fakat ultisi isabet etmiyor. Jinx de son hareketini orada yaptı. Zyra'nın yapmış olduğu işlevleri görmüş oluyorsunuz. Çok güzel bir destek karakteri. Artık biz bu Morello'yu tamamlayalım. Ondan sonra Zhonya çekeceğim. Tam Zhonya'lık bir oyun bana göre. Ben böyle oynuyorum. Şimdi Hey orada yukarıdaki kuleyi açmış. Yani biz bu oyunu gene de kaybetsek de çok güzel zevk aldım. Yani illaki yenmemiz gerekmiyor. Ama uzarsa belki de biz kazanacağız gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Evet. Desteğe gidiyorum. Desteğe geldim. Hey buradan gelecektir. Hey'e karşı duracağım. Hey'i burada sıkıştıracağım diyebilirim. Evet. Hey burada mid'deki kuleyi açmaya çalışıyor.
Ben kaçıyorum. Ultiyi de kullandırttı bana orada. Biraz heyecanlı anlatma isteğim var. Böyle spiker tarzı. Fakat o moda giremedim halen daha. Gireceğiz elbette. Sizin için biraz böyle heyecan olsun istiyorum. Evet. Jinx ultisini atmıştı. Jinx'in ultisi geliyordur. Hey orada. Diana neyin yardımını istiyor anlamadım. Evet. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu orada. Evet. Bizim takım şu anda bilmiyorum ama gayet iyi bir oyun sergiliyor. Şu MF, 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 MF. MF çok güzel topladı. Z de artık kendini yavaştan toparlıyor diyebiliriz. 3'te 3 yaptı. Oyun uzarsa dediğim gibi bizde kalabilir. Böyle bir şansımız da olacak. Jinx gene bir ultisini kullandı. Herhangi bir fayda sağlamayacak. Canımızı azıcık indirdi. Devam etsek aslında biraz fayda sağlayacak bizim için. Kaçalım. Evet. Jinx sen yakalandın. Ben kuleyi tutulmadım. Lux beni kovalıyor herhalde. Şurada kalabilirim. Zed oynamayı biliyor mu? Bilmiyorum ama Zed sadece bir E yapmamla orada iki kişiyi alabilir. Evet, hey. Yerimizi biliyorlar mı bilmiyorum ama bir şey alsaydım çok iyi olacaktı. Hey geliyor. Evet, yerimizi biliyorlar. Çok güzel. Neden böyle yaptın Diana? Çok kötü. Şuraya bir totem atalım. Uh-oh. Biz orada kaçtık ama herhangi birinin orada ultisi olsaydı gidecektik. Şimdi geliyor. Oy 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 oy. Garen biraz kas lütfen. Lütfen Garen. Evet.
Evet, çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu. Orada savaşı baştan ben oldum. Kaç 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 kaç. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Öldü. Orada bir aim olsaydı H'ye basacaktım. Aim gitmiş. Görmedim onu o anda. Çok güzel topladı Z. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Zaten savaşı orada ben başlattım. Garen niye bunu kullandın? Şu an ekstra bir şey lazım değildi bize. Ben bir bees atacağım. Evet. Zhonya'ya devam edeceğim. Zhonya'yı tamamlamam gerekiyor. Ondan sonra da ayakkabıyı alacağım. Evet Garen. Evet. Metin 2 oynuyoruz. Evet Garen. Evet Garen. Oo, çok güzel. Çok güzel. Can yeniliyor. Evet Garen. Şunu da öldürseydi çok güzel olacaktı.